E, ezilmeyen sağlam binadır ve bunun iç yüzeyi e, sıfıra yakın bir sürtünmeye sahip. Bu bina devam eden bina.
Burada.
Bunlar alınacak. Bunlar geçici. Buradaki grout'u dökmek için.
Peki beton buraya da binecek o zaman.
Betona artık bundan sonra sadece şuna binecek ve öyle devam edecek.
Ha, şuraya yok.
Buna, buna bağ yok. Artık.
Sadece Bin yataklı şehir hastanesi. Şu gördüğünüz yer, e, bildiğim kadarıyla e, hastaneye ayrılan yer dört yüz dönüm kadar bir yer. Ama hastanenin oturduğu alan yaklaşık altmış dönüm, altmış bin metrekare gibi bir yer. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş hastanede ortaya çıkmaya başlamış. Tam bittiğinde çok ne kadar devasa olduğunu, hatta hizmet verdiğinde de ne kadar kaliteli bir hizmet e, anlayışıyla bu tesisin ortaya konduğunu hepimiz göreceğiz. Çok şükür dört yüz dönüm arazide altmış dönüme yakın bir tabana oturan bu hastane, e, dört hastaneden oluşacak, e, toplamda iki yüz seksen üç bin metrekareyi bulacak kapalı alanıyla gerçekten Sakarya'yı sağlık alanında da anlamında da cazibe merkezi haline inşallah getirecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın başında olduğu E, iktidarın e, Türkiye'ye kattığı en önemli hususlardan bir tanesi bu bir şehir hastanelerinin ikame edilmesidir. Yeni bir trend adeta, yeni bir kalite, yeni örnek adeta ve gerçekten dünyada ne varsa onların olduğu, son modern cihazların içinde bulunduğu ve her türden hastaya çok rahat bir şekilde müdahalenin yapılabildiği, belki kimsenin bir başka yere gitme ihtiyacı hissetmeyeceği son derece modern, son derece güzel bir yatırım ve hastane haline gelecek inşallah burası. Onun temellerini görmek bile, bu ortaya çıkan eseri buradan müşahede etmek bile bizi heyecanlandırıyor. Çünkü Sakarya için bin yataklı hastane ne demek olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Cumhurbaşkanımız müteahhitin kendi söyledi. Her rast geldiğinde, hatta bazen rast gelmese bile telefonla arayarak Sakarya'nın bin yataklı şehir hastanesi bir an önce bitmelidir ha şeklinde tembihlerde bulunduğunu ben biliyorum. Dolayısıyla yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dörtte buranın son bitim tarihi olarak görünüyor. İnşallah o tarihte bitmiş olacak. Yani ne kaldı ki şurada? Ee, yani bir yıl sonra bu hastanenin tamamen ortaya çıktığını, yavaş yavaş hizmete başlayacak aşamalara doğru ilerlediğimizi göreceğiz. Pandemi sürecine girdiğimizde bütün Türkiye bunu daha iyi gördü. Gördük ki bin yataklı şehir hastaneleri sürecini başlatmamış olsaydık Türkiye çok daha zor atlatacaktı salgın sürecini. Ama hamdolsun Türkiye'nin birçok yerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın hayalim dediği o bin yataklı şehir hastaneleri yapıldı. Biz bin yataklı diyoruz, şimdi burada yapılıyor. Ama normalde ihtiyaç halinde bin beş yüz yatağa kadar çıkabilecek devasa bir hastaneden bahsediyoruz. Yani on on beş tane Yenikent Devlet Hastanesi'ni içine soksanız içine girecek kadar devasa bir hastaneden bahsediyoruz. İşte dört hastane diyoruz. Her ne kadar orta bölümünde şu gördüğünüz alan daha çok acil bölümün olduğu, idari bölümlerin vesaire diğer hizmetlerin olduğu yer. Ama uçlara doğru gittikçe dört hastane ortaya çıkacak. İşte genel hastane, kardiyoloji hastanesi, kadın doğum ve çocuk hastanesi, onkoloji hastanesi ve genel hastaneyi de dedim olmak üzere dört hastaneden bahsediyoruz. otuz değişik alanda üç yüz hizmet verecek otuz polikliniğin içinde olduğu bir durumdan bahsediyoruz. Hastalarımız artık inşallah dışarıya gitmeyecek, burada kalacak. Hatta başka yerden burada gelip hizmet alacak. Böyle devasa güzel bir hastane var karşımızda.
Gerçekten son teknolojik e, imkanlarla e, inşası yapılıyor. Aynı zamanda da deprem bölgesi olmamız e, hasebiyle e, deprem izolatörleri bu konuda çok önemli. E, sekiz yüz otuz bir adet e, deprem izolatörü, yaklaşık yetmiş iki santimetre deplase yer değiştirebilecek şekilde olan e, izolatörler e, monte edildi. Bitmek üzere. Mayıs ayının sonunda hepsi bitmiş olacak e, ve inşası hızlı bir şekilde devam ediyor. E, Daha sonradan yine teknolojik cihazlarla, son teknolojik cihazlarla donatılıp burada e, bölge merkezi olarak da inşallah hizmet etmeye başlayacağız. Tabii asıl zor kısmı bitti.
Bu projenin içinde yüz yataklı acil durum hastanesi de vardı. O çok şükür şu anda hizmet ediyor, zaten bitmiş durumda. E, Hepsiyle beraber yüzde kırklık bir fiziki gerçekleşme söz konusu. Hızlı bir şekilde gidiyor. İnşallah önümüzdeki sene Ağustos ayında bitmiş durumda görürüz diye düşünüyoruz. Şehir hastaneleri özellikle yurt dışına çıkınca görüyorsunuz ne manaya geldiğini. Pandemide gördük. Her bir odası negatif basınçlı odaya dönüşerek özellikle sağlık çalışanları koruyup pandemiden en az etkilenen hastaneler oldu, şehir hastaneleri. Şu anda yaklaşık herhalde Türkiye'de yirmi tane falan oldu. Hızlı bir şekilde de artıyor, devam ediyor projeler. İyi ki bu hastaneler var ve Türkiye depremde de gördük. Çok kısa bir sürede tüm hastalarımızın tedavileri, önceden ayakları kesiliyordu depremde insanların. Şu anda hiperbarik ve yara bakım konusu o kadar ilerledi ki bu şehir hastaneleri. E, tedaviler çok başarılı oluyor. E, tekrar e, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.